Ee, o bu adamlar çok yediler. Ee, artık Ee, Abi benim ciddi Yılındayız ve herkes biraz havaya biriktirmek için mücadele ediyor. Fakat sevgili Ali Koç'umuz nerede bilmiyoruz. Ama bu sefer sıçtı batırdı.
Helal olsun.
Sosyalizm diyor, sosyalizm diyor. Ama sanırım sadece kapitalizme biraz daha çalışmak uğrunda mücadele ediyor. Ee, biz halk olarak buradayız. Hepimiz namusluca paramızı ödedik. Dürüstçe ee, uçabiliriz. Kimi saati bekliyoruz. Kimimizin sevgilisi, kiminin ee, çocuğu, kiminin annesi, babası ve artık sevgililerden bıkmış olan insanlarımız da var aramızda.
Helal olsun abi.
Anne, baba ve herkes. İnsan olarak herkes umudunu ve e, beklentilerin peşinde mücadele ediyor. Bunun karşılığı paraysa para ödemiştir. Bunun karşılığı emekse emek ödemiştir. Bunun karşılığı neyse ödemiştir ama karşılığını alamamıştır. Para yok, para vermişiz ama karşılık yok. Evet. Başkalarını diyoruz. Ali Sabancı neredesin? Gel uçağını, Hatay uçağını aç. Hataylıların ya kaç paraysa ödeyelim. Aç şu kapıyı uçalım. Biz Hataylıyız. Biliyor musun?
Adamsın adam.
Aç kapıyı, kaç parayla vereceğiz kardeşim. Sıkıntı yok. Hepimiz uçalım. Amacımıza ulaşalım. Bizi burada şey yapma ya. Bizi burada bizi burada esir aldın ya. Efendim? Ya arkadaşlar sesi güzeli arıyor. Bazı cahiller var. Vurguları anlamıyor. Ses güzel arıyor. Oğlum biz burada hepimiz kazıklandık, ses sesi güzel arıyor. Lan en güzel bağıranı bul. En güzel bağıran kimse o gelsin buraya. Biz kardeşim kazıklandık Ali Sabancı tarafından. Ve kaç paraysa verecek, kapıyı da açsın. Açsın kardeşim ya uçalım. Ayrıca ben yamaç paraşütü pilotuyum. Uçmayı da biliyorum. Bu havacılıklarda da bu uçak uçar. Bize name yapmayın kardeşim. Türkiye Hava Kurumu'nun yamaç paraşütü pilotuyum ben. Ee, yok, kastetmiyorum. Ancak içiyorum. Ya bu saatte ben de uçuyorum. Ben de. Yani gel, gel hocam gel, açık kapıları uçalım. Bu kadar rezalet. Evet, belki birikimli siyasetin bir parçası olabilir ama halk olarak